Merhaba, bu videomuzda Transcend S S D üç yüz yetmiş S S S D'yi tanıtıyoruz. Transcend S S D üç yüz yetmiş serisini daha önce incelemiştik. yüz yirmi sekiz ve iki yüz elli altı gigabaytlık modellerini, kapasiteye sahip modellerini. Şimdi üç yüz yetmiş serisi artık sonlanıyor. En büyük özelliklerinden bir tanesi, S serisinin özelliklerinden bir tanesi beş yüz on iki ve bir terabaytlık yeni kapasiteye, daha yüksek kapasiteye sahip modellerin gelmesi oldu. Artı olarak üç yüz yetmiş serisinde e, dizayn anlamında da bir değişikliğe gidilmiş üç yüz yetmiş S'te. Daha önce plastik bir e, kaplamaya sahip olan S S D e, şimdi metal ve daha sağlam bir e, duruşa sahip, hem de güzel, şık bir tasarıma sahip olmuş. E, burada tanıttığımız bütün dört kapasiteye sahip e, modellerin hepsi aynı okuma ve yazma değerlerine sahipler. Okuma hızı beş yüz altmış megabayt, yazma hızı ise dört yüz altmış megabayt. E, dizaynına baktığımız zaman yedi milimetrelik ultra slim bir e, yapıya sahip. A, bu da laptoplarda, daha ince laptoplarda rahatlıkla kullanabilmesini sağlıyor. Aynı zamanda e, büyüklüğü iki buçuk milim, e, iki buçuk inç. Ama kutu içeriğinden çıkan adaptör sayesinde, aparat sayesinde üç buçuk inçlik yuvaları da rahatlıkla takılabiliyor. Şimdi Transcend S S D, e, üç yüz yetmiş S serisini isterseniz SATA iki ile bağlayabilir, isterseniz SATA üç ile bağlayabilirsiniz. Yani bu bağlantıları gerçekleştirebilirsiniz ama maksimum performansı almak için, e, SATA üç ile bağlamanızı tavsiye ediyoruz. E, mobil cihazlarda kullanabileceğinizden bahsettik, laptop gibi. Laptopların, e, en büyük, e, eğer hani sayın deseniz üç dört tane önemli özelliği olması gereken özelliklerinden üç dört tanesinden bir tanesinde tabii ki güç tüketimi var. E, ne kadar az güç tüketirse bizim işimizi o kadar çok görüyor. E, burada da tabii burada Transcend, e, S S D üç yüz yetmiş S devreye giriyor. Ne yapıyor? E, içinde bulunan uyku modu sayesinde güç tüketimini minimize edebiliyorsunuz. Eğer, e, cihazı kullanmıyorsanız ya da çok fazla yük bindirmiyorsanız. Yine, e, S S D'nin yanında verilen Scope yazılımı sayesinde siz her türlü güncellemeyi, her türlü kontrolü, e, rahatlıkla gerçekleştirebilirsiniz. Aynı zamanda bu yazılım sayesinde de herhangi bir veri kaybına neden olmadan hızlı bir şekilde eski disklerinizden rahatlıkla verilerinizi S S D üç yüz yetmiş S serisine aktarabilirsiniz. Şimdi mekanik disklerden sonra S S D'lerin gelmesi hız anlamında, performans anlamında inanılmaz bir çığır açtı. Herkes, e, S S D'leri kullanmaya ve kullandırmaya başladı.
Yalnız bu noktada çıktığı ilk günden beri en büyük sıkıntılardan bir tanesi kapasite problemiydi. Yavaş yavaş teknolojinin gelişmesiyle de yavaş yavaş gelişen teknolojide hızlıca bir kapasite artışına gitti. Şimdi S serisinde de, yani üç yüz yetmiş S'te de görebildiğiniz gibi bir terabaytlık bir kapasite var en yüksek modelinde. bir terabayt ve bu hızı bir araya getirdiğiniz zaman gerçekten kullanımda hem büyük performans hem de büyük keyif alıyorsunuz. Şimdi bu kapasite, e, durumuna isterseniz yaşanmışlıklarla ilgili bir örnek verelim. Bugüne kadar, e, ne yapıyorduk? Daha küçük a, ama hız gerektiren dosyalarımızı S S D'de saklayabiliyorduk, saklıyorduk daha doğrusu. Ama aynı zamanda belki bir yandan mekanik diskleri kullanmaya devam ediyorduk ve o, orada daha ağır dosyalarımızı barındırıyorduk. Örneğin oyunlar. E, şimdi bundan on beş sene öncesi gibi değil. Yani bir oyun, e, üç yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz megabayt civarlarında değil. Artık bir, iyi bir oyun, e, gerçekten çok büyük yerler kaplıyor. altmış yetmiş gigabaytlık oyunlar var. E, biz bir oyun sever olarak dört tane ya da beş tane oyun yüklediğimizde yüz yirmi sekiz gigabaytlık S S D ne kadar performanslı olsa da kapasitesi yüzünden maalesef kullanılamaz hale geliyordu. Şimdi artık hem performansı hem hızı hem de kapasiteyi tek bir S S D'de rahatlıkla toparlayabileceğiz. Eğer siz de S S D üç yüz yetmiş S serisindeki, e, gibi yüksek kapasiteler arıyorsanız, SATA teknolojisinde oldukça hızlı bağlantı, e, ve veri işleme hızına sahip bir S S D arıyorsanız, hem dosyalarınızı artık yüklü dosyalarınızı tek bir diske toplayarak aynı zamanda hızlı performanslı bir işlem yapmak istiyorsanız Transcend S S D üç yüz yetmiş S serisi aradıklarınıza ve sorunlarınıza cevap verecektir.